Ile aynı anda Türkiye yollarında olacak.
Tercih kılavuzunda hata olduğunu kabul eden Ö S Y M, o küçük hatanın tam kırk dokuz programa yansıdığını açıkladı. Ancak eğitimciler hata yapılan programların daha fazla olduğu görüşünde. Üstelik sistem değiştiği için sadece kılavuzlardaki bilgilerle tercih yapmakta adaylar için yanıltıcı olabilir. Peki tercih hakkı kazanan bir milyon iki yüz doksan dört bin aday kılavuz karmaşasını nasıl aşacak? Bunun da cevabı haberimizde.
Puan ve başarı sıralarının yanlış olduğu ortaya çıktı. Bu yanlışlık nereden kaynaklanıyor? Bu yanlışlık küçük bir unutkanlıktan kaynaklanıyor diyelim.
Ö S Y M Başkanı Ünal Yarımağan, üniversiteye girecek adayların tercihlerini yönlendiren kılavuzdaki hatayı işte bu sözlerle doğruladı. Bazı sorulardan muaf tutulan engelli öğrencilerin puanlaması kılavuzda yer alınca puan ve başarı sıralamaları değişti. Hata tam kırk dokuz programda yapıldı. Ancak eğitimciler hatalı programların sistem değişikliğinden dolayı kırk dokuzdan fazla olabileceği görüşünde.
Eldeki kılavuz şu anda bütün çocukların çok iyimser tercih yaparak bir müddet pembe hayallerle yaşamasından başka bir şey getirmeyecek. Ö S Y M Başkanı çok bariz olan bir kırk dokuz bölümden bahsetti ama bunun yanında benzetmeden kaynaklanan belki beş bin bölüm var.
Adayların tercihlerini geçen seneye göre yapmaları başka hataları beraberinde getirebilir. Çünkü bu yıl uygulanan yeni sistemde puan türleri, puan aralıkları, okul başarısının etkisi ve daha birçok detay değişti. Ö S Y M'ye yönelik eleştiriler de bu noktada kendisini gösteriyor.
Önce sizin gerçek verileri insanlara veriyor olmanız lazım. Gerçek veri nedir? iki bin dokuz yılında oluşan başarı sıraları ve puanlar var. Bunları bir kere yazın sütunlarını kılavuza. Yanına da deyin ki ben bir benzetme yaptım, bir öngörüde bulundum. Bu da öngörümdür benim. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Gerçek veriyi saklıyorsunuz. iki bin dokuz verileri kimsenin elinde yok. Sadece kendi kafanızdan simüle ettiğiniz sayıları oraya koyuyorsunuz. Bize ne diyorsunuz? Siz dayatıyorsunuz. Ben bunu böyle öngördüm, böyle olacak diyorsunuz. Ya öyle olmazsa?
Kılavuzlar yeniden basılmayacak. Bu nedenle adaylar düzeltmeleri Ö S Y M'nin internet sayfasından öğrenebilecekler. Bu aşamada adayların dikkat etmesi gereken en önemli nokta ise tercihleri tek başına yapmamaları.
Ne yapacaklar kendi başlarına? Kılavuz ellerine koyacaklar. Çok da bir pembe tablo var o kılavuzda. Yazacaklar otuz bölümü, bekleyecekler. Hiçbir yer gelmeyecek. Geçmiş olay ya da çok düşük bir yer gelecek. O yüzden mutlaka bir rehber öğretmenden destek alsınlar.
Peki kılavuz karmaşasından sonra adayların tercih yaparken nasıl hareket etmesi gerekir?
Önce hangi üniversiteyi seçeceğinizi, hangi ilde okuyacağınızı, o üniversitenin hangi bölümlerinde okuyacağınızı, bunlara bir karar verin. Kesinlikle bütün orada yazan sıralamalar yüzde yirmi aşağı düşürsünler. Yani bin iki yüzüncü öğrenciyi yazmışsa onlar bin olarak düşünsünler.
Açıklamalar ve öneriler böyle. Ancak yapılan küçük hata adayların kafasını hayli karıştırmış durumda.
Sıralamama göre buna göre çok daha iyi bir yere gireceğim gözüküyor ama yine de sonuçlar açıklanınca artık net olarak anlayacağız.
En azından geçen sene e, ne yazacağım belliydi. Şimdi e, yanlış açıklanan bu programlar dolayısıyla ne yazacağımı bilemiyorum.
Ben diş istiyorum. Benim dokuz binciyim şimdi yirmi binlere kadar düşmüş diş. Bence o kadar olmayacak. O yüzden biz yine iki bin dokuza göre yapmamız en iyisi galiba.
Yıllarca çocuklarının üniversite hayaline ortak olan aileler de Ö S Y M'nin hatasına tepkili.
Yanlış bir şey bu. Çocuklarımızın hayatı söz konusu.
Tam da sıralamayı yapacağımız noktada böyle bir şeyle karşılaşmamız bütün kararlarımızı allak bullak etti.
Aslında bu kılavuz da hoşumuza gitti. İnanmak istiyoruz ama bir tarafımız da aldanmayın diyor.
Kıbrıslı Türkler Kıbrıs Barış Harekatı'nın otuz altıncı yıl dönümünü kutladı. Barış ve Özgürlük Bayramı.